Geçen akşam İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cumhur İttifakı ve AK Parti adayı Murat Kurum, Çağdaş Tolga'nın programına konuk oldu. Birçoğunuz sosyal medyada bu programı görmüşsünüzdür. Ve o program esnasında da ne hikmetse Candaş Tolga böyle bir çok gergin, çok böyle agresif bir hali vardı. Murat Kurum da gayet güzel bir yayın çıkardı. O aradan Candaş Tolga Murat Kurum'a şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Üsküdar belediyeniz de hiç çalışmıyor. Ondan çok şikayetçiyim. Yani Murat Kurum da araya girdi. Yani olur mu? Yani Üsküdar bizim göz bebeğimiz, bir ilçemiz. Üsküdar'da yapılan hizmetler, hani bunu açıklamaya çalıştı. Candaş Tolga, lütfen lütfen oraya girmeyin. Biz farklı bir polemiğin içine çekmek istemiyorum sizi. Ben bir gün kendisi gelir, ben burada kendisine soracağım soruları söylerim ama hani onu beğenmediğimi, hizmetlerini, hiçbir şeyini beğenmediğimi sadece söyleyeyim geçeyim. Şimdi bak, eğer bir konunun devamını getirmeyeceksen konuyu açmayacaksın. Ama yok, konuyu açtın, o zaman ardının konuşulmasına müsaade edeceksin. Ver videoyu.
Üsküdar Belediyesi'nden hiç memnun değilim, aklınızda olsun.
Niye ya başkanımız çok çok çalışkan, özverili, yani bu manada hakikaten Üsküdar.
Bilmiyorum başkanınızdan hiç. Onu tartışmayalım. Burada kendisini konuk edip ben ona sorular sorayım. Sizi şimdi o tartışmanın içine çekmek için söylemedim bunu. Ama Nişantaşı'nda Bağdat Caddesi'nde oturmuyorum.
Nişantaşı'nda Bağdat Caddesi'nde oturmuyorum deyince biz ner anladık buradan Ulaş? Galiba dedik ki Üsküdar'da oturuyor. Çünkü Üsküdar Belediye Başkanı'ndan şikayetçi adam. Hiç hizmet yapmadığını söylüyor. Murat Kurum'un da olayı açıklamasına müsaade etmiyor. Sadece hani laf ola beri gele böyle bir cümle kuruyor ve askıda bırakıyor onu. Bir kurcaladım, bir baktım nerede oturuyormuş? Çekmeköy'de oturuyor. Demek ki ara ara Üsküdar yolunu kullanıyor olabilir Candaş Tolga, değil mi? Yani başka... Çünkü Üsküdar Anadolu yakasının ağır yükünü taşıyan, özellikle de dağıtım yükünü taşıyan ilçelerden bir tanesi. Şimdi ben bunu deyince Üsküdar'da yaşayan ve Üsküdar'ın son 25 senesine birebir şahit olmuş birisi olarak dedim arkadaş bu nasıl bir cümle? Üsküdar'da hani nereden şikayet etmiş olabilirsin? Neye takılmış olabilirsin? Öyle bir cümle söyledin gittin. Nereye aga? Bir söyle bakayım bize. Üsküdar'ın neyinden şikayetçisin? Bak ben sana Üsküdar'la alakalı birkaç tane nokta anlatayım. Ondan sonra da madem ki böyle çalışmayan belediyelerle alakalı cümleler kuruyorsun, o zaman ben iki belediyeyi, yani Üsküdar ve yanındaki Kadıköy Belediyesi'ni bir kıyaslayalım. Bir karşılaştıralım. Ondan sonra bu Candaş Tolga'nın ne demeye çalıştığını anlayalım. Üsküdar Belediyesi'ne bakıyorum. Üsküdar Belediyesi şu son 8-10 yılda bildiğin hani tabiri caizse çağ atladı. Onun için ben Hem Hilmi Türkmen'i hem de onun ekibini tebrik ediyorum. Muhteşem bir ekibi var. Üsküdar'da nev mekanlar açtılar. Şu anda Türkiye'deki birçok belediye geliyor bu nev mekanların tasarımlarına bakıyor, işte kullanış şekillerine bakıyor, örnek alıyor, notlar alıyor ve gidip onu kendi ilinde, kendi ilçesinde yapmaya çalışıyor. Üsküdar Belediyesi şu anda Türkiye'de birçok belediyeye örnek oluyor, ilham veriyor. Al, burası daha öncesinde Bağlarbaşı'nda atıl durumdaki bir İETT garajıydı. İETT deposu. Şimdi orası Bağlarbaşı nev mekan. Kandilli'de ayrı nev mekan var. Sahilde ayrı nev mekan. Al böyle virane yerleri aldılar ve bu şekilde bir hani kütüphane demeyeceğim. Çünkü kütüphaneden çok daha farklı bir konsept ve tablo var ortada. Ve bunlardan 5-6 tane yapıldı. Sahil, Kuzguncuk, Nevmekan Kuzguncuk, ondan sonra Nevmekan Bağlarbaşı, Nevmekan Kandilli, bir tane de burada var ya şeyde, Selimiye'nin orada var. Abi bu nev mekanları. Ha şimdi diyeceksin ki abi nev mekan mı? Bak göstereyim size nev mekan haricinde. Üsküdar'da ne kadar tarihi cami varsa hepsini toparladılar. Caminin üstteki hali Üsküdar Belediyesi alttaki gibi bu hale getirdi onu. Birçok mahallede üstteki hal eski hali ve Üsküdar tarihi bir şehir. Öyle kafana göre de inşaat mişaat yapamıyorsun. Hani bildiğin hani böyle kazı yapan sanat tarihçileri vardır ya. O hassasiyette hareket etmen lazım. Abi bir bakıyorsun hani muhteşem camiler, efendim işte eski tarihi binalar. Onun yanında bir bakıyorsun bir de şimdi bak neyi merak ediyorum. Mesela Candaş Tolga Üsküdar Belediyesi ile alakalı bir yerde bir eksik noksan görüyorsan rica ediyoruz lütfen onu Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'e ilet. Telefon numarası yoksa da telefon numarasını da ulaştırabiliriz size. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? Ya Üsküdar'daki gençlere, Üsküdar'da üniversite okuyan, Üsküdar'da evi olan, yurtta kalan, bütün gençlerle irtibatı olan ve Üsküdar Belediye Başkanı olarak devamlı her gittiği programda Hilmi Bey ve arkadaşları diyor ki, arkadaşlar ola ki bizim gözümüzden bir şey kaçar. İlçemizin, esnafımızın, bu ilçede yaşayan vatandaşımızın bir şeye ihtiyacı olur. Bir yerde bir eksik noksan görür. Bir yerin düzeltilmesi gerektiğini görür. Veyahut da yakınında desteğe, yardıma ihtiyacı olan bir komşusu vardır ama bizim haberimiz yoktur bundan. Lütfen bunu bize iletin. Biz de elimizden geleni yapalım. Ya Üsküdar Belediyesi'nin, bir ilçe belediyesinin ağız diş sağlığı diye bir merkezi var. Onun yanında bir bakıyorsun bir engelsiz yaşam merkezi. Evinde yaşlın var, Annen, baban, deden, ninen evinde bakmakla yükümlü olduğun bir hasta olduğu için çarşıya pazara gidemiyorsun. Haftalık işlerin var, yapamıyorsun. Belediye bu yaşlılarımız için bir ev hazırlamış. Getiriyorsun yaşlını sabahleyin bırakıyorsun. Sen gidiyorsun çarşını, pazarın her şeyini yapıyorsun. Orada annene, babana ve işte dedene, ninene neyse bakmakla yükümlü olduğun kişi kimse ona birileri gözü gibi bakıyor ve sen işini bitirince de geliyorsun, alıyorsun, evine götürüyorsun. Bu hizmeti yapıyor bu belediye. Onun yanında bir bakıyorum kentsel dönüşüm. Şu anda Üsküdar'da ki İstanbul'un en eski ilçelerinden, en tarihi ilçelerinden bir tanesidir Üsküdar. Üsküdar'da abi kentsel dönüşümlere bakıyorsun. Birçoğunun da burada işte Boğaziçi öngörünüm problemi var, işte parsel problemi var. Belediye bunlarla alakalı birim kurmuş. Vatandaşlarla anlaşıyor, belli bir noktada onları ikna ediyor. Vatandaşlar da belediyeye güveniyorlar ve Üsküdar'da harıl harıl o NATO yolu, Kirazlıtepe, Küplüce, Yavuz Türk, oraların hepsinde şantiyeler var. Kentsel dönüşümle beraber sağlam evlere oturuluyor, şehrin tekrar yeniden düzeni sağlanıyor. İskenderun'a gittim. Deprem döneminde İskenderun'u ayağa kaldıran, İskenderun'un her noktasında bir aracı, bir ekibi olan Üsküdar Belediyesi. Bir konteyner kent kurmuş oraya, akla ziyan. Üniversitenin hemen o avlusunda bir tane de cami var orada. Gittim buraları ziyaret ettim. İskenderun'da hangi vatandaşa sorarsan sor, İskenderunlular diyor ki abi Üsküdar. Zaten diyor şu sıkıntımız bir kalksın ortadan, en büyük caddemizin ismini Üsküdar Caddesi vereceğiz. Üsküdarlı vatandaşlar adına Üsküdar Belediyesi bu çalışmaları yapıyor. İskenderunlular da Üsküdarlılara dua ediyor. Çünkü Üsküdar Belediyesi bunu yaparken kendi adıma yapıyorum demiyordu. Ben bunu Üsküdarlı hemşerilerim adına yapıyorum. Onların selamını, onların desteğini getirdim size diyordu. Onun yanında bir bakıyorsun abi öğrencilere ayrı, evlerindeki doğalgazı, efendime söyleyeyim ulaşım akbillerini hepsini Üsküdar Belediyesi karşılıyor. Hayvan hastanesi ayrı, hayvan ambulansları ayrı. Üsküdar'da kurulan pazarlara gidiyorsun. Pazarlarda alışveriş yaptıktan sonra bütün mahallelere Üsküdar Belediyesi'nin servisleri var. Bunların hepsi Üsküdar vatandaşları için yapılan çalışmalar. Üsküdar'da bir meydan var. Bilmiyorum önceki meydanı hatırlayan var mıdır Üsküdar'da? Keşmekeş saçma sapan bir Üsküdar meydanı vardı. Şimdi oralar açıldı ve Üsküdar'da muhteşem bir meydan var. Günlük 2-3 milyon yolcunun ayak bastığı ve oradan kendi ilçelerine, kendi mahallelerine, evlerine dağıldığı böyle de bir yük taşıyor Üsküdar. Bunun yanında bir bakıyorsun, hani bir belediyede ne beklenir abi? Park bahçe yapacaksın. Nakkaştepe'de bir millet bahçesi yapıldı, bir park yapıldı. Yemin ediyorum var ya, hani Böyle dünyada çok özel turistler için hazırlanan belli yerler vardır ya. O titizlikte, o kalitede yazın bir git Nakkaştepe'ye, şuralara bir git. Burası Üsküdar vatandaşları için, Üsküdarlar için hazırlanmış yerler. Onun yanında yani Tebessüm Kafe diye bir yer yapmışlar. Tebessüm Kafe. İlçedeki özellikle özel çocukların gelip çalıştıkları, vakit geçirdikleri muhteşem bir yer. Şimdi sen AK Parti'nin en güçlü olduğu ilçeye, AK belediyeciliğin ne demek olduğunu böyle lime lime yaşatıldığı, uygulandığı bir ilçeye sen kalkıyorsun laf söylüyorsun. Burası da bostan. Kuzguncuk'ta bostan. Belediyenin tahsis ettiği. Niye? Vatandaş oradaki o mahalle halkı, o semtin halkı patatesini, patlıcanını, kabağını, işte domatesini bostandan yesin. Orada işte çocuklar en azından bir toprakla uğraşsınlar. Şimdi bir yer yapıyor Üsküdar Belediyesi. Çocuk Köyü diye, Çocuk Köyü diye bir yer yapıyor. Artık Üsküdar İstanbul ölçeğinden, Türkiye ölçeğinden çıktı. Dünya ölçeğinde bir Üsküdar Çocuk Köyü yapıyor. Eli kulağındadır, bir aya kadar da açılacak. Sen böyle bir belediye diyorsun ki senin hizmetlerinden faydalanmıyoruz. İşte senin hizmetlerini beğenmiyoruz. Niye? Mesela neyini beğenmiyorsun? Somut olarak söyle. Olabilir. Belki Üsküdar Belediyesi gözden kaçırmış olabilir. Ama yok, ben bir gazeteciyim. Ben bir yerde bir eksik gördüğüm zaman bunu söylerim diyorsan o zaman ben sana bir tane adres vereyim. Üsküdar'ın hemen yanında Kadıköy diye bir ilçe var. %70, %80 CHP'nin olduğu ve halen daha bugün itibariyle dahi adaylarını bir türlü belirleyemedikleri ilçelerden bir tanesi. Ankara, Çankaya, bir de Kadıköy. Niye? Abi kimi koyarsan koy %70, %80 alıyor CHP. Onun için de o ilçeye hizmet edecek, o ilçenin sıkıntılarını ortadan kaldıracak, o ilçeye katma değer yükleyecek bir adam aramıyorlar. Kimin adamı olacak? Yani kimi belediye başkan adayı yaparsak direkt bize bağlı çalışır. Biz ne dersek onu yapar diye şu anda onu düşünüyorlar. Arkadaşlarla beraber dedim ki ya şu Kadıköy'le alakalı orada ne oluyor ne bitiyor bir kurcalayalım, bir bakalım. Alın size o devamlı medeniyetin beşiği. Efendim Kadıköy ya, bu Kadıköy modern insanların, medeni insanların, çağdaş insanların yaşadığı Kadıköy. Al göstereyim sana Kadıköy. Getir bakayım ilk önce şu bakayım. Al. Kadıköy'ün her akşam bütün sokakları böyle abi. Al.
Kavgalar, kıyametler, içmeler, küfürler, çöpler. Al. Al sana Kadıköy. Göstersene bana Kadıköy'lerde bir tane afiş vardı. Al. Millet evlerinin önüne Kadıköy'de böyle afiş asıyorlar. Lütfen buraya işemeyin, çok kötü kokuyor. Hem pipilerinizi de görüyoruz. Böyle çocuklar böyle yazmışlar. Buralara işemeyin diye. Hem pis kokuyor hem de pipilerinizi görüyoruz. Öbürü diyor ben Fatma 7 yaşındayım. Hastalığımdan dolayı evimin sürekli havalanması gerekiyor. Çok gürültü olduğu için pencerelerimizi açamıyoruz lütfen. Artık böyle olayı yalvarır ve dramatize boyutuna taşımışlar. Bunlar işte bak Kadıköy'ün sokaklarında bunlar var. Bu mahallede 706 tane bebek uyumaya çalışıyor. Onun için lütfen bu mahallede saçmalamayın ve bu mahallenin huzurunu, sakinliğini bozmayın diye böyle konseptler hazırlıyorlar. Al sana Kadıköy Belediyesi'nin bütün sokaklarında olan çöp manzaraları. Al bunların hepsi Kadıköy'ün sokakları bunlar. Bir geçiyorsun şu parklara bakıyorsun. Ya hangi anne baba bir çocuğunu şu parka gönderebilir? Burası hani vardır ya böyle Avrupa ülkelerinde böyle Afrikalıların yaşadığı şeyler vardır. Getto mahalleler vardır. Ne diyorlar onlara? Homeless mı? Homeless tarzı yerler. Şuraya sen hangi çocuğunu götürebilirsin? Kadıköy'deki parkların durumu bu. Sokakların durumu bu. Çöpten geçilmiyor. Kadıköy'deki parklar birilerinin alkol, uyuşturucu kullandığı yerler haline gelmiş. Bundan şikayetçi olmayan Candaş Tolga, Üsküdar gibi bir ilçeden şikayetçi olduğunu söylüyor, lafı atıyor ve konuyu da kapatıyor. Eğer gerçekten gazeteciysen, eğer gerçekten hani bak işte ben Bağdat Caddesi'nde oturmuyorum, oraya oturmuyorum, buraya oturmuyorum muhabbeti yapıyor ve eğer bu ilçelerdeki sıkıntıları, eksikleri, noksanları söylemek istiyorsan o zaman Kadıköy'e bakacaksın. Tamam? Git bak Kadıköy'e. Bir akşam eğer yüreğin yetiyorsa bir Kadıköy sokaklarında bir gez bakalım. Bir bak bakayım oradaki o Kadıköy hakikaten İstanbul'un ilçesi mi? Bir çocuğunu al, bir Kadıköy'de bir parka git bakayım. Ama onlarla alakalı bir şey söyleyemezsiniz. Onlar ne? Onlar çağdaş, onlar modern, onlar seküler, onlar Avrupa'yı yaşıyorlar. Onlar öyle. Sidik kokusunun içerisinde, pisliğin içerisinde, bohem bir hayatın içerisinde özgürlük şarkıları söylüyorlar. Medenilik havası atıyorlar. Gel de bir Üsküdar'da dolaş. Üsküdar'ın her bir noktasında camileri, çeşmeleri, parkları, kütüphaneleri, tarihi binaları, bostanı, çarşısı, balıkçılar pazarı, parkları. Al şuradan sana bir tane park göstereyim. Al Kirazlıtepe'de Şenol Güneş Parkı. Göstersene onu, al. Bak burası Kirazlıtepe. Altına belediye bak orayı ne hale getirmiş. En ufak bir boşluğu bile atlamıyor belediye. Hemen orayı bir düzenlemeye çalışıyor.
Hadi gel kıyaslayalım. Belediyenin başka neyini kıyaslayacağız? Eğer ulaşımdan, ana arterden, yolların kazılmasından bahsediyorsan İstanbul'daki ilçelerin merkez ana arterleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin güdümündedir. Anladın? Eğer Üsküdar'ın caddesinden o işte Hakimiye Milliye Caddesi veyahut da işte o Bağlarbaşı'ndan aşağıya gelen cadde, oralarla alakalı bir problemin varsa o büyükşehirin. Veyahut da o harem sahilinde 3 yıldan beri böyle demir bariyerlerle kapatılmış. Kimse artık haremden Üsküdar'ı izleyemiyor. Kız Kulesi'nin oradan, o harem sahil yolundan artık o İstanbul'a, denize bakamıyor. Onu gidip büyükşehire soracaksın. Hazır gitmişken Üsküdarlılar adına da bir de şunu da bir sor. Bir de ki ya kardeş, bu Kuzguncuğun oradaki o park 3 senedir, 3,5 senedir niye kapatıldı abi? Bir park, İnsanların denizle yan yana durduğu bir park 2 sene, 3 sene, 4 sene niye kapatılır abi? Hangi mantık çerçevesinde yapılır bu? Bir park komple sökülse, yeniden yapılsa 3 ay sürer. Ha, yapamıyor musun onu? Eğer yapamıyorsan ver onu Üsküdar Belediyesi'ne. Üsküdar o harem sahilini, Kuzguncuk sahilini ver abi, ver Üsküdar Belediyesi'ne. Bak Üsküdar Belediyesi orayı çiçek gibi yapmıyor mu? Ama öyle Üsküdar Belediyesi'ne iki laf atıp ondan sonra konuyu kapatmak yok. Bir de Üsküdar Belediyesi hakikaten AK Belediyeciliğin Türkiye'deki örnek belediyesi. Herkesin rol model olarak gördüğü bir belediye. Sen geliyorsun Üsküdar'a laf çakıyorsun. Yanlış yere tezgahını kurdun Candaş Tolga. Ciddi söylüyorum. Üsküdar'a girersen buradan fena fena tokatlanır çıkarsın, söyleyeyim sana. Üsküdar'da Üsküdar Belediyesi yemin ediyorum yaptığı işlerle, hizmetlerle seni tokat manyağına çevirir. Haberin olsun.